Din eğitimi olacak. Okullarda din eğitimi olacak. İlkokuldan başlayacaksınız, üniversiteye kadar devam edeceksiniz ki caminin bir faydası olsun. Bu mevzuyu ne zaman konuşmaya başlarsam, şahit olduğum bir hadise vardır, gözümün önüne gelip dikiliyor ve beni rahatsız ediyor, söylemek zorunda kalıyorum. Hiç unutamıyorum. Evlenen, nikah merasimi yapılan bir avukat münasebetiyle bizi de davet etmişlerdi. Daha ziyade böyle üniversite camiasından doktor, efendim mühendis, işte avukat vesaire. Bizi de çağırdılar, gittik. Yemekler yendi, sohbetler yapıldı. Bir avukat kardeşimiz evleniyor yani, 35 yaşında. Kendine göre bir kızcağız da bulmuş, neyse. Her şey bittikten sonra dediler ki hocam, bu avukat beyefendinin nikahını sizin kıymanızı istiyoruz dediler. Dini nikah. Resmi nikahını yaptırmış tabii haliyle. Dini bir nikah kıyılması istiyor. Dedim ki kardeşim beni sokmayın. Benim biraz dedim elim ağır, dilim ağırdır. Canınızı falan sıkarım. Hoşunuza gitmez şeyler olabilir. Beni pek sokmayın dediysem de ısrar ettiler. Peki ne yapalım? Avukat beyefendiyi ve daha diğerlerini bir odaya, gayet süslü bir odaya aldılar. Biz de girdik. Euzu besmele'yi çektik ve sorduk. Hemen birdenbire başlamadık nikah kıymaya. Dedim ki, sayın avukatım dedim, şimdi burada dini bir nikah maksadıyla toplanmış bulunuyoruz. Dini nikah. Yani dini nikah demek, dini İslam'dan kaynaklanan nikah. Dini İslam'ın dedim en mühim esası, anası, temeli, mayası İslam imanıdır. İmanın şartlarıdır. İmanın şartları da amentü çerçevesinde toplanmıştır. Amentü bir çerçeve. Amentü billahi ve melaiketi ve kütübü malum. Lütfen dedim şu amentü billahi ve melaiketi diye başlayan amentü'yü okur musunuz lütfen dedim. Efendim sıkıştı, sıkıldı, ıkındı, sıkındı. Bir sıkıntı bastı adamı. Vallahi hocam dedi ilk defa işitiyorum bu kelimeyi dedi. Amentü kelimesini ya. İlk defa işitiyorum. Niye eğitim yok? Okullarda din eğitimi olmazsa hiçbir şey olmaz. Ne camiden faydalanabilirsiniz, ne vaizden, hiçbir yerden. Temel yok demek. Allah Allah, yahu nasıl işitmediniz? Efendim işitmedik diyor. Ailemden işitmedim diyor, okuldan işitmedim, televizyondan duymadım, radyodan doğru doğru. Hakikaten doğru yani. Kınayamıyoruz ki adamı.
Peki dedim sayın avukatım, yani şimdi olabilir, hiç olmazsa bu amentü çerçevesi bir kapı gibi. Bu kapının da bir anahtarı var. Bu anahtar da kelime-i şehadet diyoruz. Eşhedü en la diye başladığı için kelime-i şehadet diyoruz. Bari kelime-i şehadeti okur musunuz lütfen? Dedim, emin olun böyle gözümün önüne geliyor çehresi. Morardı, karardı, sarardı, şekilden şekile girdi, bir kelime okuyamadı. Şahidim diyorum size ya. Neslimiz böyle yetişiyor. Hala okullarda din eğitimi olsun mu olmasın mı diye kavga yapılıyor. Yazıklar olsun bu adamlara. O zaman büsbütün moralim bozuldu, canım sıktı, dedim ki efendim olmaz dedim. Beyefendi olmaz. Dini İslam oyuncak olamaz, bir dinin haysiyeti olmalıdır. Yani siz dini nikah yapacaksınız, dinin esasından haberiniz olmayacak. Olmaz böyle şey. Şimdi dedim bir dinin haysiyeti var. Allah'ın emrine gireceksiniz. Gecenin yarısına doğru zifaf odasına, Allah'ın size helal ettiği bir kadının yatağına gireceksiniz. Girmeden evvel gusül abdesti almanız lazım dedim. Gusül abdesti, boy abdesti alacaksınız. 2 rekat namaz kılmadan kadının koynuna girmeyeceksiniz. İslam'ın adabı böyledir. Aa, korkuyorum dedim, siz şimdi gusül abdestini de Allahu alem bilmiyorsunuz deyince, vallahi hocam Allah'ın bildiğini niye saklayayım, hayatta gusül abdesti almadım demesin mi? Hayatta almamış efendim. Hiç münasebet kurmamış İslam'la. İbadetleriyle, abdestiyle, taharetiyle hiçbir temasa geçmemiş. Hiçbir eğilim göstermemiş. Hiçbir alaka duymamış. Bizim neslimiz böyle devam ediyor. Siz ne bekliyorsunuz bu nesilden? Bu kadar din eğitiminden, İslam eğitiminden uzak olan bir nesil, ne vatana, ne devlete, ne orduya, ne hükümete hiçbir şey yaramaz. Ve din eğitimi almayan nesiller hiçbir zaman vatana canını vermez. Böyledir bu iş. Çünkü efendiler, hubbul vatani minel imani. Efendimiz buyurmuş, vatan sevgisi imandan gelir. Adam imanın şartlarını bilmiyor ki vatanı tanısın. İslam'ı bilmeyen nesil harbedemez. Bugün bizim millet olarak moralimiz, kararımız, haysiyetimiz, şahsiyetimiz, dünya milletleri arasındaki potansiyelimiz, gerilimiz, şevkimiz, aşkımız eğer dini İslam'dan kaynaklanmıyorsa mahvoluruz.